Teşekkür
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin Tokat mitinginde konuştu. Kimlik siyaseti üzerinden Erdoğan'a hedef aldı.
Hiç kimsenin kimliğini siyasete malzeme etmeyeceğim, ettirmeyeceğim.
Türkiye'nin temel sorunlarından birinin işsizlik olduğunu söyleyen Kılıçdaroğlu, AKP'nin derdinin ise yabancılara iş bulmak olduğunu söyledi.
6 milyon 200 bin işsize iş bulmuyorsun, yabancılara iş bulmak için kanun tasarısını parlamentoya getiriyorsun.
Kılıçdaroğlu Tokat'ta seçim vaatlerini yineledi.
Mazotu çiftçiye 1,5 liradan vereceğiz. Ramazan bayramında, Kurban bayramında emeklilere birer maaş ikramiye vereceğiz. Devlete yakışmaz. Taşeron işçisi olmaz. 800 bin taşeron işçisini kadroya alacağız. Hiçbir ayrım yapmayacağız.
AKP tarafından kapatılan belde belediyelerine de değinen Kılıçdaroğlu, seçilmesi halinde belde belediyelerini referandumla açma sözü verdi.
CHP iktidarında bütün beldelerde referandum yapacağız. İstiyorlarsa o beldeleri tamamen açacağız. Kendi belediye başkanlarını kendileri seçecekler.